Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaç aydır biriktirdiğimiz kumbaramızı patlatacağız. Yanımda Emir Asaf ve kamera arkasında İkbal ablam var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Başlamadan önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kumbaramız bu. Şöyle çok ağır, kalpli. Arkadaşlar bunun içinden kaç lira çıkacak bilmiyorum ama deniliyor arkadaşlar.
Biz 300 lira düşünüyoruz arkadaşlar yani.
Ha, bilmiyorum yani bunun içinden 400 çıkabilir, 300 çıkabilir, 350 falan çıkabilir yani.
Çıkabilir. 500 çıkabilir, 200 çıkabilir.
Yani bilmiyorum. Şimdi önce şundan bir denesek Cemre Naz.
Deneyelim. Getir.
Tamam deneyelim. Emre Asaf kaç lira çıkar sence? Hadi tahminle bulanalım.
100 lira. 100 lira çıkar bence.
100 diyor sen.
400 lira çıkar diyor.
Ben de 450 lira çıkar diyorum.
Ama ben açabilir miyim?
Başlayalım. Dur.
Bir dakika dur. Sen tut.
Çok az.
Ben açayım.
Sen kamerayı tutsana bir Cemre Naz.
Tutayım.
Şöyle tut. Ben şuraya elleme şu şeyi. Dur.
Bakın arkadaşlar kalkıyor.
Biraz şöyle tut. Ha, şöyle tut. Arkadaşlar şimdi kumbarayı açıyoruz.
Abla ya.
Önce bir genişletelim burayı.
Evet genişletin.
Ama şu yandan da açabilirsin bak, orada yan var.
Evet, genişlettik burayı. Çekişle mi denesek şimdi şöyle.
Evet şimdi tek işleri.
Ay yavaş yavaş. Dikkatli ol. Oha, deliye bak la. Çok güzel.
Hadi. Çok
Hadi.
Çok zor.
zor ya. Çok zor.
Arkadaşlar bize güç verin.
Ya. Dur dur.
Dur dur Emel dur. Yapma ablam bak. Eline bir şey olur. Ağlarsın yoksa.
Vallahi zor ya.
Açılmaz kumbara arkadaşlar bu.
Yani çok zor açılır.
Evet.
Getir bakayım çekici.
Ama çok kötü yaptık ya. Açılır bence.
Evet ya, yazık oldu kumbaramıza.
Olsun, açılır biraz daha. Çünkü ağzına kadar da oldu.
Burayı bir genişletem de. Arkadaşlar şu şekli aldı.
Evet bakın.
Abla ben patlatabilir miyim?
Bir dakika ablacığım. Ablam bir şuraya atsın da.
Arkadaşlar patlattıktan sonra paraları sayacağız.
Sen.
Hadi ya.
Ben sonra gideceğim. Ben sonra gideceğim.
Oo, abla bayağı başına. Dökmeye çalışsana be.
Bozuk paralar dökülür. Bak.
Yapılmıyor.
Abi şey
Ama çok açtım gerçekten.
hayır. Hayır ama kağıt paralar olduğu için öyle.
Evet, kağıt paralar onlar bozuk paraları engelliyor.
Vallahi arkadaşlar şu kadar açabildim.
Evet, bayağı başladım ama.
Ama ağır yani, ne yapayım? Ay, Cemaz dur.
Yapma ablacığım.
Emre Asaf dur be. Hadi.
Arkadaşlar ya bu sabah
Çok zor.
İnşallah paraları bir şey olmaz ya.
Evet, biz paralara korkuyoruz.
arkadaşlar bu sabaha kadar sürmez mi bilmiyoruz.
Biraz ama genişledi biraz daha değil mi?
Evet, biraz daha genişledi.
Evet biraz daha.
Ama azıcık daha uğraş be.
Şuradan mı şey olsa?
Ay. Ses çok korkutucu ya. Yani bir şey olacak diye korkuyoruz.
Hadi ya.
Ama şöyle yandan vur. Yandan direkt vur.
Buradan çıkarabilir miyiz ki para?
Aa, imkansız. Çıkıyordu.
Abla çekil. Bu aa, bozuk paralar.
Çıkıyor. Çıkıyor. Çok iyi çıkıyor.
Biraz daha yakınlaştır.
Şuna bakın ya. Ama en son kağıt paraları biz çıkartırız. Şu an bayağı bir var ya.
Şu kadarı.
Evet.
Şu kadar şöyle çıktı. Daha var ama arkadaşlar, bu kadar sanmayın.
Çünkü kağıt paralar da var.
Biz ama yandan vursana be.
Getirsene abi şunu. Parmağını şuradan çek kameranın için. Ha.
Yandan vur bakalım olacak mı? Belki hep tepesinden vurulmayacak.
Ya.
Yandan da vur.
Çok zor vallahi.
Abla ben açayım mı kumbarayı?
Aa biraz daha genişledi.
Ben kumbarayı açacağım.
Ama kağıt paraları sen elleme be. Onları en son çıkartalım. Yırtılır falan.
Çok zor ya.
Şöyle. Çıkıyor hala.
Ama
Vur ablam sen tepesinden.
Şimdi biraz daha aşağı şuraya kameraya tut. Şöyle. Emre Asaf dur, oradan değil.
Arkadaşlar her parayı atın, gerçekten çok birikiyor ya. 5 kuruş demeyin, hemen atın.
evet ya.
Çok birikiyor.
Annem bize açılmayan kumbara almış.
Ama yani zor yani açmakta.
Bizim
Evet. Siz mesela kamerayı videoyu izlerken dersiniz ki çok kolay, ben hemen açarım ama çok zor arkadaşlar.
Hadi.
Bir de arkadaşlar, ben okula başladım.
Evet, Emre Asaf okula başladı.
Ablacığım elleme.
Hadi ya. Şu.
Aa çıktı. Abla şuramda da var. Mesela şu dizimdekini alsana.
Emre Asaf toplasana paraları şuraya köşeye.
Bak şurada da var. Ya.
Arkadaşlar içinde şey kaldı. Kağıt paralar kaldı ama biraz da nasıl desem.
Şey var. Bozuk paralar var daha. Daha çok var ya bozuk paralar.
Arkadaşlar.
Ablacığım yavaş.
Evet arkadaşlar. Biz burayı açıp geliyoruz Emir'in arkadaşlar. Çünkü yani açmak çok zor. Şu kadar açabildim ama kağıt paralar buradan çıkmıyor arkadaşlar. Açıp geliyoruz Emirhan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kadar açabildim. Çok zor ya. Arkadaşlar gücüm yetmiyor. Ama Cemre tutsana bir kamerayı. Şuraya şöyle. Elini çek şuradan. Ha. Arkadaşlar ama kağıt paraların çıkabileceği şekilde şey yaptım yani.
Açtı.
Bakın arkadaşlar kağıt para çıkarıyorum şimdi.
Yavaş abla. Çok hızlı yap bu.
Biraz eğik kamerayı. Şu arkadaşlar 5 lira çıkardım.
5 lira çıktı.
Bu benim de.
Bir daha 5 lira çıkardım gördüğünüz gibi.
10 lira abla. Daha azıcık şeyler var ya.
Bunu dedem verdi bana.
10 lira çıkıyor şu an herhalde. Değil mi?
Biraz kamerayı eğer misin?
Abla ya bir kerecik de ben patlatayım.
Yırtacaksın abla.
Arkadaşlar ya 10 lira işte 10 lira çıkardım. Sırada 1 lira çıktı. 1 lira çıktı arkadaşlar. Sonra kaç lira çıktı bakayım be. Bir dakika.
10 lira.
Bu da 10 lira arkadaşlar. Bakın. Bir dakika. Ha, bu da 10 lira gördüğünüz gibi şöyle.
Türk lirası.
Herkes biliyor zaten kaç lira olduğunu. Bozuklar çıktı arkadaşlar şöyle.
50 kuruş. 1,5 lira o.
Hala kağıt paralar bitmedi.
Daha arkadaşlar ne kadar paralar var.
Abi yırtılacak ya. Ha, 5 lira.
5 lira çıktı.
Sırada bir daha 5 lira.
Yine 5 lira.
Arkadaşlar biraz kamera eğ. Emir Asaf yapma. Sen de şunu şey yap. Ha, şöyle. Arkadaşlar çok az kaldı. İçinde.
Bir tane 1 lira falan kaldı ya içinde.
Hayır, daha kağıt paralar var cebimde.
Hayır hayır, bozuk paralar diyorum.
Babam gelmiş.
Evet. Çıkmıyor ya.
Evet çıkmıyor.
Çok zor çıkarması.
Ha,
Şöyle bir
Yine 5 lira.
arkadaşlar bir 5 lira daha çıkardım gördüğünüz gibi şöyle. Emir Asaf işimiz bitti bunlarla, bırak. Evet arkadaşlar bozuklar çıktı şöyle. Böyle tut Cemile Naz. Kıynaştırma. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bütün paraları buradan çıkarıp buraya koyacağız arkadaşlar.
Lira.
Geliyoruz hemen.
5 lira.
Evet arkadaşlar, şu an içi bomboş. Bakın böyle böyle yapıyorum. Bozuk para kalmadı, kağıt para kalmadı ve sonuç
Bu oldu.
bu. Arkadaşlar kumbaramızdan bu kadar para çıktı. Şimdi hepsini sayacağız arkadaşlar. Cemile Naz tutar mısın kamerayı?
Peki abla.
Ha, şimdi şöyle tut. Hı. Şimdi arkadaşlar bu kumbara artık işimize yaramıyor. Atalım. Şimdi arkadaşlar önce kağıt paraları sayacağız.
Sonra bozuk paralara geçeceğiz.
Sonra da bozuk paraları sayacağız. Şimdi önce 5'lerden başlayalım. Emre Asaf bırak onu. 5
Ben oyun oynayacağım.
10 10 5 10 15 10 15 20 25
10, 5, 5, 30,
30
35,
35
40,
40. Beşler bitti arkadaşlar. Beşlerden 40 lira çıktı.
40 40 lira çıktı.
40
40 lirayı aklımızda tutuyoruz arkadaşlar.
50 60
60, 70, 10 liralardan da
70 70 oldu arkadaşlar. Şunu da buraya koyalım.
70,
70 90. Bir tane 20'lik var. 90 Ve arkadaşlar bir yüzlük var. Yani 100 artı 90 190 ediyor arkadaşlar. Buradan da 10 lira çıkarsa 200 liramız olacak arkadaşlar. Ve bu kadar niye az oldu? Allah Allah arkadaşlar. Neyse biz 400 lira falan bekliyorduk arkadaşlar. Sonuç <laughs> 190 lira şu an. Evet arkadaşlar.
Bence iyi.
Kağıt paraların toplamı 190 etti.
190.
Şimdi bozuklara geldik. Önce 1 liraları sayarım. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ay 10 bir dakika. Bir dakika. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet arkadaşlar 200 liramız tamamlandı. 190 lira vardı. 190 artı 10 200 oldu.
200 oldu şu an.
Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Biraz sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet arkadaşlar bu da 10 lira etti. 200 artı 10 210 etti.
210 şurada.
210 lira. 1 1 Bir dakika şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu da 10 10. Yani toplam bir dakika bir daha sayacağım. 1 2 3 4
Ben geldim.
Elleme.
5 6 7 8 9 10. 200 kaç etti? 220 etti şimdi. 220 miydi?
Hı hı. O 210'da 220 oldu.
2 Evet 220. Ömer onları karıştırma sakın. 220 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 230.
230 şu anda burada 230 lira var.
1 2 3 3 4 5 6 7 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar kaç?
200, 240.
240. 240. Evet arkadaşlar, buradan da 10 lira çıkmaz maalesef. 5, 10, 5 ve 10 kuruşlar var. Evet arkadaşlar, bunları da ama sayacağız arkadaşlar. Şimdi burada 240 lira var, göster. Burada arkadaşlar, burada şu an 240 lira var.
240 şunlar.
Gel. 10, 20, 30, 40, 50.
Elini çek ablacığım.
Bırak. 50, 60, 60. Bir dakika, bir daha. Şimdi şu iki tane 25 kuruş var. 50, 60, 70, 80, 90, 100.
100.
1 lira etti. 241 lira.
Oo.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 242 lira.
Uf. Bizim de çok para.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 75. 200 arkadaşlar şimdi 75. Şimdi arkadaşlar burada toplam para
220.
242 lira 75 kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle. Kapanışı Cemile Naz yine yapsın. Arkadaşlar siz de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada evet Emre Asaf toplam 242 lira 75 kuruş çıktı.
Merhaba.
Emre Asaf görüşürüz de.
Görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın da.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bir de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet, ikiniz de sallayın, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.